Teknolojioku'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fiyat performans bazında önemli bir model olan Pova 5'in incelemesini paylaşacağız. Bunu arkadaşlar ben annem için aldım. Baştan belirteyim sizlere. Hepsiburada'ya girdim. Güzel bir cihaz arıyordum hani 10.000 Türk lirasına kadar. Ve 9900 Türk lirasına Pova 5'i gördüm. Aldım ve bir test edip incelemek istedim valideye vermeden önce. Ve cihaz gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Özellikle kutu içeriği beni çok şaşırttı. Hani biliyorsunuz günümüzde artık kutulardan adaptör dahi çıkmıyor ama Pova 5'in kutusundan arkadaşlar burada görüyorsunuz zaten kutuda da Free Fire ifadesi var arkadaşlar. Bu Free Fire Edition gibi bir şey. Yani öyle bir şey yazmıyor tabii kutu üzerinde ama telefonu açtığınızda zaten direkt kapakta falan Free Fire biliyorsunuz bir mobil oyun. Bunun karakterleri vesaire var ve içinden Free Fire çıkartmaları falan çıktı. Bu beni biraz şaşırttı dürüst olmak gerekirse. Cihazın özellikleri hoşuma gitti. Özellikle de bakın fiyatına göre, yani ben bunu 9900 Türk lirasına aldım arkadaşlar ve özelliklerine baktığım zaman 6000 mAh'lik bir batarya var. 45 wattlık hızlı şarj desteği sunuyor bizlere. Yani telefonu şarja taktığınızda 1 saat içerisinde şarj oluyor. Bakın şu adaptör de kutu içerisinden geliyor. Hatta arkadaşlar kutu içerisinden kılıf da geliyor. Zaten kılıf, silikon kılıf biliyorsunuz Çinli üreticiler artık koyuyor. Hatta kutu içerisinden kulaklık bile çıkıyor. Tamam, çok kaliteli bir kulaklık değil belki, kablolu kulaklık ama yani dediğim gibi bu devirde üreticiler kutuya şu adaptörleri dahi koymazken Tecno'nun 10.000 Türk lirasının altına Türkiye'de sattığı bir telefona hızlı şarj adaptörü, kılıf, bir de kulaklık koyması gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bir de Free Fire oynuyorsanız bilmiyorum içinden bir ticket gibi bir şey çıkıyor. Onu kazıyıp herhalde oyundan bir şeyler kazanıyorsunuz. Böyle de bir güzelliği var eğer bu oyunu oynuyorsanız. Şimdi arkadaşlar gelelim cihazımıza. Cihazın tasarımı bir kere çok hoşuma gitti benim. Yani güzel modern bir tasarım çizgisi var. Ele oturuyor. Yan taraflar parlak. Sanki böyle çelik gibi. Tabii ki çelik değil ama güzel bir ahenk katmış telefona. Arka kısımda böyle yer yer sanki vidalı gibi desenler katılmış. Gerçekten benim tasarımı hoşuma gitti. Yani böyle hani gençler için de, özellikle lise çağındaki öğrenciler için de gerçekten tasarım açısından çok uygun bir cihaz. Bunu sizlere söyleyebilirim. Burada arkadaşlar dikkatimizi çeken şey telefonun kamera adası. Alışılmışın dışında bir tasarıma gitmiş Tecno ve gerçekten güzel bir tasarım çizgisi ortaya koymuş. Telefonu elinize aldığınızda hani tek elle rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hem power hem ses açıp kapatma tuşları sağ tarafa yerleştirilmiş. Sol tarafta ise sim kart girişimiz bulunuyor arkadaşlar. Alt kısımda tip C şarj yuvamız ve onun hemen yanında da 3.5 milimlik kulaklık girişimiz var. Dediğim gibi içerisinden kulaklık çıkıyor. Direkt olarak kulaklığı takıp da dinleyebiliyorsunuz. Böyle güzel bir olay mevcut. Şimdi gelelim telefonumuzun diğer özelliklerine. Cihazın arkadaşlar çerçeveleri kararında, çok kalın değil, çok ince de değil. Yani çerçeveler güzel, hoşuma gitti inceliği. Alt çerçeve bir tık kalın. Biraz daha ince olabilirmiş ama olsun. Yine bu da kabulüm. Çünkü dediğim gibi 10.000 Türk Lirası altına bir telefon alıyoruz. Bu cihazda arkadaşlar MediaTek tarafından geliştirilmiş olan G99 Yonga seti bulunuyor. Bu Yonga seti 6 nanometrelik bir Yonga seti ve orta segment cihazlarda da gayet başarılı performanslar gösterdiğini biliyoruz. Ben bu telefona birkaç tane oyun yükledim. Zaten içini açtığınızda da bazı oyunlar ön yüklü olarak geliyor. Biliyorsunuz zaten artık Google Play'den oturum açtığınızda şu oyunları tavsiye ederiz falan diye veriyorlar. İsterseniz indirirsiniz arkadaşlar. Ben Call of Duty Mobile falan indirdim. Hani biraz telefonu zorlayayım, ısınıyor mu ısınmıyor mu bakayım dedim. Isınmadı. Gayet de hani performansı yerindeydi. Böyle çok aman aman bir ısınma, donma, kasma vesairelere karşılaşmadım arkadaşlar. 6000 miliamperlik pil olması şu açıdan güzel. Oyun oynasanız bile şarjı hemen bitmiyor. Bu güzel. Ben mesela bir saatlik falan test yaptım. Şarj seviyesi %72'deydi. Oyunu bıraktığımda arkadaşlar %63'e gelmişti. Yani çok fazla öyle aman aman bir şarj götürmedi. Bu da gayet başarılı. Zaten hızlı şarj olduğu için arkadaşlar şu hızlı şarj adaptörüyle yarım saatte %60-70 dolaylarında şarj edebiliyorsunuz telefonu ki bir saatte tam şarja ulaşıyor telefon. Burada ya bir saat uzun değil mi diyebilirsiniz ama 6000 mAh'lik bir batarya söz konusu. Kalkıp da Tecno burada 4000 mAh'lik bir batarya koysaydı muhtemelen bu süre 40 dakikalara falan inerdi ama dediğim gibi 6000 mAh olması önemli arkadaşlar. Şarjı gün içinde daha uzun gidebiliyor. Bu da benim hoşuma gitti. Şimdi gelelim cihazımızın diğer özelliklerine, nereye? Kameraya. Biliyorsunuz arkadaşlar günümüzde artık orta segment cihazlarda da biz böyle 50 megapiksel, 100 megapiksellik kameraları görmeye alıştık. Burada da bir adet 50 megapiksellik kameramız var. Ona da yardımcı olması için bir derinlik bokeh efekti koyması için alt tarafında bir yardımcı kamera konumlandırılmış ama bu kamera öyle çok yetenekleri olan bir kamera değil. Bunu size belirtmiş olayım. Hemen yan tarafta da bir flash ışığımız yer alıyor. Ön tarafta da bir adet selfie kameramız var. Peki bu kameralar nasıl bir video performansı, nasıl bir fotoğraf performansı sunuyor? Ben bu kameralarla arkadaşlar fotoğraflar çektim. Sizi o fotoğraflarla baş başa bırakacağım ama öncesinde bir canlı test yapmak istiyorum sizinle. Hemen telefonumun kamerasını açıyorum. Evet, şöyle tutuyorum ve evet, şu anda video çekmeye başladım. Sesimi arkadaşlar Tecno'dan duyuyorsunuz. Tecno Pova 5'ten duyuyorsunuz şu anda. Görüntü kalitesi çok kötü gelmedi gözüme. Tabi ışık vesaire var. Düşük ışık biraz da hani gün ışığı da olmadığı için belki donma kasma yapar görüntüde. Şöyle biraz şey yapayım. Onun haricinde ekrandan gördüğüm benim gayet başarılı bir şekilde video kaydı gerçekleştiriyor ön kamerayla. Şimdi ön kamerayı durduralım. Ne yapalım arkadaşlar? Bir de arka kameraya geçiş yapalım. Şöyle tutayım. Arka kameraya geçiş yapayım ve Kamerayla kayda başladım. Şu anda da arkadaşlar sesimi Pova 5'in arka kamerasından duyuyorsunuz. Arka kameranın video performansı ise bu şekilde diyebilirim. Tabii ki gün ışığında daha başarılı videolar çekebilirsiniz. Malum şu anda ışık biraz daha az olduğu için burada belki video kalitesi ya biraz daha iyi olsa dedirtebilir sizlere. Ama dediğim gibi gün ışığında daha iyi videolar çekebilirsiniz. Evet, genel itibariyle gördünüz video kalitesini. Şimdi sizleri çektiğim fotoğraflarla baş başa bırakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, genel itibariyle cihazın kamera performansı bu şekilde. Ya şunu unutmamak lazım tabi. Burada sonuçta 10.000 Türk lirasının bile altına satılan bir telefondan bahsediyoruz. Dediğim gibi ben bu cihazı annem için aldım. Hepsi burada da 9900 liraydı. Belki hala öyledir. Girip bir bakabilirsiniz ya da link bırakabilirim size açıklama kısmına. Bakmak isteyen bakabilir arkadaşlar. Yani telefonun fiyatı bana hayli uygun geldi. Özellikle Türkiye şartlarında. Şu anda biliyorsunuz orta segment bir cihaz bile 15-16 bin Türk lirasına satışa çıkıyor ki hani özellikleri de fena değil. 120 Hz'lik bir ekrana sahip arkadaşlar bu telefon. 6000 mAh'lik bir batarya, 6 nanometrelik yonga seti, 256 GB dahili depolama ve 8 GB da RAM'i var. 256 GB'lık bir telefonun 10.000 lira altına satılması gerçekten şaşırtıcı. Biliyorsunuz günümüzde orta segment cihazlarda genel itibariyle biz 128 GB'ları görmeye alıştık. Bu noktadan baktığımızda hani 10.000 Türk lirası altına 256 GB'lık bir cihaz almak gerçekten güzel. Hiç kimse şimdi demesin ya kamerası şöyle işte telefon böyle demeyin. Çünkü 10.000 liranın artık bir değeri olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki böyle yani. Bunu kabul etmek lazım. Dediğim gibi 8 GB RAM var ama sanal RAM uygulaması da var arkadaşlar. Sanal RAM uygulaması sayesinde ne yapabiliyorsunuz? Dahili depolamanın bir kısmını RAM olarak kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan baktığımızda da RAM'i ne yapabilirsiniz? 16 GB'a kadar çıkarabilirsiniz. Ha, günün sonunda gerek var mı? Bence gerek yok ama ya ben RAM'imin yüksek olmasını istiyorum derseniz de RAM'i 16 GB'a kadar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, sonuç olarak ben bu cihazdan memnun kaldım. Yani test ettiğim süre boyunca 50 megapiksellik yapay zeka destekli bir kamera, 256 GB dahili depolama ki bu benim için çok önemli bir artı arkadaşlar. Çünkü bakıyorsunuz hala üst segment cihazlarda bile 128 GB'lardan bahsediyoruz. Yani bugün işte 60, 70, 80 bin lira verdiğiniz iPhone 128 GB'dan başlatıyor. Burada Tecno Pova 5'in 256 GB'lık bir cihazı 10.000 liranın altına satması, daha doğrusu bu telefonun 10.000 liranın altına satılması bence önemli. Onun dışında hızlı şarj desteği var. 45 wattlık ve adaptör kutudan çıkıyor. Kutudan adaptör yerinde bir de kulaklık da çıkıyor. Kılıf da çıkıyor. Ve dediğim gibi hani Free Fire oyunu, şu Free Fire oyununun fanıysanız falan içinde çok güzel çıkartmalar vesaire de var. Bir de kart geliyor. O kartta ne var bilmiyorum. Hani kazıyıp da bakmadım oyununda oynamadığım için. Belki silah veriyordur. Belki oyun içinde kullanacağınız paralar veriyordur. Bilmiyorum artık. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda hani Tecno Pova 5'i şu anda kendi fiyat kalibresinde ben açıkçası çok fazla rakibinin olduğunu düşünmüyorum. Bence bu telefon yakın zamanda da zamlanır arkadaşlar. Hani 10.000 lira altına bu telefonu bilmiyorum ne kadar süre satabilir Tecno da. Bence bir 12-13 bin yapabilir. Benim görüşüm bu yönde. Evet, sizin de cihaz hakkında yorumlarınız varsa bizlerle bu videonun altında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizler de yine elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağız. Her zaman dediğim gibi telefonları değerlendirirken fiyat performans odağında değerlendiriyoruz. Yani kalkıp da şimdi ya bu telefonun kamerası kötü. Gece kötü çekiyor. Gece iyi çeken telefonların fiyatı belli. Şimdi ben kalkıp da 10.000 Türk lirasının altına satılan bir telefona ya bu gece kötü çekiyor, bunu almayın diyemem arkadaşlar. Niye? Çünkü o fiyatlara gece iyi çeken bir telefon yok zaten. İyi fotoğraf çekmek istiyorsanız en az 50 bin lirayı gözden çıkaracaksınız. Ya ben telefonumla çok güzel fotoğraflar çekmek istiyorum, yeri geldiğinde video da çekmek istiyorum diyorsanız o zaman gözden çıkarmanız gereken meblağ belli. O yüzden ya işte 10 bin lira altına aşağı demeyin arkadaşlar. Eğer bütçeniz el veriyorsa, iyi telefonu istiyorsanız iyi paralar vermek zorundasınız. Ama bütçeniz el vermiyorsa da dediğim gibi hani bu fiyatlara alabileceğiniz belki de en iyi telefon budur. Tasarım olarak, özellikler olarak. Ben yine bu segmentteki, bu fiyattaki telefonları incelemeye devam edeceğim. En azından kanalımızda bu telefonlara yer vereceğiz arkadaşlar. Sizin de kafanıza takılan noktalar varsa bizlerle yorumlar kısmında dediğim gibi paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.